Uçun kuşlar Medine
Sesini yükselt. Kendi sesini.
diye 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 uçun diye diye katır diye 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 diye.
Güler. Güler. Muhammed diye niye? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Ve yorum kısmına yazın ki arkadaşlar çok güzel olmuş. Arkadaşlar sizden tezkek test yani sizi yani istiyoruz.
Destek istiyoruz.
Şunun için bir de bir isteğim var. Bir de konfet patlatsanız çok iyi mutlu oluruz. Arkadaşlar bu ilahi bizden size oluyor. Yani sizi sevdiğimiz için yapıyoruz. Bu bizim Allah'ın sevdiği en çok güzel bir ilahidir.
İlahilerden biridir.
Biridir yani. Bilin ki biz de onun için, Allah'ı sevdiğimiz için, biz zaten Allah'tan başka ilahi yoktur. Eşhedü en la ilahe illallah demişiz. Bak arkadaşlar, Allah diyor ki eğer kötülük yaparsınız sizin bu kötülüğünüzü ben cehenneme atarım. Ama iyi iyilik yaparsınız Allah sizi cennete atarız.
Cennete atarız.
Bak arkadaşlar o kadar şey anlattım ki yani bunun için de lütfen yorum yapın. Hadi gel.
Ve abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye.